Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoda karşınızdayız. Bu videodaki konumuz demirdöküm neva su akıtıyor. Nereden akıtıyor, niye akıtıyor falan filan. Abone oluyorsunuz, ardından hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım. Hani hız kesmeden konuya giriyorum. Hani niye hız kesmeden giriyorum? Şu algoritmaya baktığımda 3,5-4 dakikada Kumral Tekniğin videolarını terk edip gidiyorsunuz. O yüzden hızlıca konuya giriyorum. Şöyle yaklaşalım abi. Biz bunun kabını çıkarttık. Hani bir görelim. Niye? Videoda papaz olmayalım. Hani rezil olmayalım. Anlarsın. Gel. Bak şimdi. Yaklaş. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Tam orayı şu flaşla alabiliyor muyuz? Bak. Tam plakanın dibinde. Bak tam şurada. Bakın bak tam şuradan su akıtıyor. Görebiliyor musunuz? Bak yine aktı. Tıp. Evet. İyi. Güzel. Fark edilebiliyor. Evet, şimdi bu problemi nasıl çözüyoruz abi? Hani aman biz duralım, o kendi kendine altına bir kova koyalım, bir gider olursa mesela Türk usulü şeylerle uğraşmıyorsunuz. Bir profesyonele başvuruyorsunuz abi. Plakayı komple söküyoruz. Contaların yerine takılıyoruz. Aslında bütün olay bu. Şimdi hızlıca işleme geçiyorum. Geliyorsunuz abi. Cihazımız çalışıyor. Cihazımızı kapatıyoruz. Neden? Su. İçinde ne su olduğunu göreceğiz. Bak şimdi. Şimdi size bir taktik vermeyeceğim. Bu bende kalsın. Bak şimdi suyu. Açtığım gibi düşmeye başlayacak. Bitti. Çok hızlı oldu. Ama bitti. Şimdi herhangi bir risk almamak için ne yapıyoruz abi? Her zaman olduğu gibi suyumuzu bitirdik. Şartelimizi kapatıyoruz. Şimdi geçen yine biz böyle bir arızaya gittik. Suyun iyice boşalmasını beklerken size hani bu kamu spotunu yine buraya bir yerlere iliştireyim. Esenyurt'ta mıydı Akif?
Esenyurt'ta.
Esenyurt'ta. Abimiz, şimdi ismini unuttum, bu videoyu da izlerse eğer, bir arızaya gittik. Fakat adam arıza ile ilgili her parçayı almış. Bir iki tanesini değiştirmiş. Evet yani gerçekten. Değiştirmiş. Sensörü değiştirememiş. Bizi çağırıyor, usta ben hallettim. İşte sensörü değil. Abi ellemeyin. Ellemeyin bak gerçekten ellemeyin. Hani o adam şanslıydı, iyi kötü eli yatkındı. Aman ben yaparım, ben ederim diye gerçekten zıplayıp da güzelim makinenin Yani ağır tabirle berbat etmeyelim yani sizlere zahmet.
Anasını
Dediğim gibi tekrar söylüyoruz. Biz bu videoları niye çekiyoruz Akif?
bilgilendirmek amaçlı.
Bu kadar. Bu kadar. Fırsatçı, usta lakaplı, güzel insanlara, ironi anladın sen. Hani kapılmamanız için biz bu işi yapıyoruz. Dün gittik mesela. Dün akşam gece gittik. Gece 11'de. Adam biri gelmiş bakım niyetine. Demiş ki arka tanka azot basacağız. Azot daha sağlıklı. İşte abi ekstra 100 lira ver. Adam nereden bilsin? Adama çarpmış azotu yani. O yüzden sadece videolarda bilgilenin diye biz bu işi yapıyoruz. Ki ben bu işi yaparken de birkaç tane ustamla papaz oldum. Yani buradan da ustalarıma selam olsun. Neyse. Şimdi plakaya ulaşabilmek için bazen söküyorsunuz maalesef. Plakadan su gelecek. Hani bilginiz olsun doğal olarak.
Doğal.
Bak su gelmeye başladı. Tabi bunu buradan çıkartmak da dert şimdi. Plaka bir de keskin olduğu için her seferinde elimizi kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın. Plaka eşanjörün contası paslanmış, efendime söyleyeyim içi oksitlenmiş. Bakın bunun zaten temiz. Plaka eşanjör ne işe yarar abi? Bu kanalımızın ilk videosunda bir plaka eşanjör değişim videosu yapmıştık. Çok makara olmuştu çünkü sabah başlayıp akşam bitmişti falan. Onu da buraya bir yere ekliyorum. Gülersiniz biraz. Şimdi arkadaşlar plaka eşanjör bak 4 delikli. Bunun amacı nedir? Sen sıcak suyu açtığın zaman Kombi aslında yukarıdaki alev odasından dönüp gelmez. Çift eşanjörlü kombiler için söylüyorum. Senin sıcak su sadece buradan girip buradan çıkar, sen o arada ısınırsın. Diyeceksin nasıl ters mantık uyguluyorsun, öyle bak. Sen musluğu açtın. Buradan soğuk su girdi. Buradan çıkana kadar sıcaklıyor. Peki bunu nasıl başarıyor? Peteğin içinde bulunan suyu sürekli buradan döndürüyor kombi. Plakayı ısıtıyor. Plakada doğal olarak senden geçen suyu ısıtıyor. Biraz allem kullem oldu da anladığınızı varsayıyorum. Sen anladın değil mi Akif?
Tabii.
Ha, tamam. Akif anladıysa ben anlamışım. Sen anlamışsın. Altında conta yokmuş.
Ben de.
Vallahi. Bu arada da düştü mü lan? Evet, güzel insanlar, fark ettik ki su akıtan kısımda conta yokmuş. Bunu yapan usta buraya gelip seninle bir konuşalım aslan. Seninle bir görüşelim. Kim olduğumuzu anlatacağız. Merak etme. Kadın da diyor kaçırıyor. Lan diyorum nasıl kaçırır? Conta yok. Conta yok conta. Contasız kombi mi olur?
Olmaz.
Evet. Şimdi siz oradan tabii ki göremediniz fakat bunların bağlı olduğu göbeklere eski contalarını yeniledik. Bak eski conta böyle bir şey. Zaten bak ezilmiş, büzülmüş. Yeniledik. Takacağız ve olay gayet ve gayet finish. Allah izin verirse. Akif'cim şunu versene. Bu kadar. Şimdi ardına takıyoruz. Şimdi şöyle diyenler olabilir. Ya Samet Usta ne yaptın, konumu bulamadın da böyle bir video çekiyorsun? Hayır. Çünkü kombi işinde konu veyahut da çekilecek videonun sınırı yok. Yorumlarda bir yerde bir abimiz bahsetmişti. Kombinin ta arkasından damlıyor vesaire diye. Yine bir kombi, hani neden su damlatır falan tarzı bir video yapalım dedik. Aynı şekilde her şeyimizi tamamladık. Tekrar su basacağız. Şartelimizi kaldırıyoruz. Tabi siz kaldırmayın. Hani bir bakın. Kurudu mu kurumadı mı, ıslak mı vesaire. Ondan sonra biz baktık çünkü.
Evet abiler, suyumuzu bastık. Herhangi bir problem, sıkıntı vesaire yok. Başını şöyle yaklaşalım. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Şu flaşı da aç Akif. Bakın şimdi eskiden tam şunun dibinden damlatma vardı. Bak şimdi zaten daha deminkini gördünüz. Karşılaştırabiliriz. Çok basitçe olayı tertemizce çözmüş olduk. Bu konuda bu kadardı. Fakat kombi su damlatıyor sadece plakadan diye bir şey söz konusu değil. Her bir arıza denk geldiğinde her birini sizlere anlatmaya çalışacağız. Yolumuz uzun. Siz varsınız, yanımızda yoldaşlarımız var. Devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup beğeni atıp yorum atmayı, paylaş, işte şey yap, SS at, akrabalarına at. Olabildiğine kadar destek ol. Cansın ciğersin. Bir başka videoda, dur pardon, numaralarımı şöyle bırakıyorum. Oradan beni arayabilir. Her türlü konu dertleşebilir, sohbet edebiliriz. Fakat 9'dan sonra siz zahmet sadece mesaj atın. Sonra sıkıntı oluyor. Yani yengenizle papaz oluyorum. Sayın abilerim, ablalarım. Allah'a emanetsiniz. Kumral Teknik. İyi günler dilerim.